Bitti sanmıştım, bitmemiş. Arkası önü pembe olan bir test daha varmış. Bir mavi ve bir kırmızıyla ya da pembe her neyse bitiriyorduk biz normalde. Önü maviydi, arkası pembeydi, bitiyordu. Şimdi bir de baktım 12 numaralı arkası önü pembe olan son bir test daha varmış. Meğerse analitik bu şekilde bitiyormuş. Zenginlik göstergesi gördüğün üzere gayet zenginiz. Bol bol testimiz var analitikten. Yine sorular can yakıyor. Ne yapıyoruz? Soruların çözümlerine başlıyoruz. Doğru denklemini gördün. Eksenleri kestiği yerleri bulabilirsin. Ama ondan önce şöyle söyleyeyim sana. Burası da A olan, burası da A olan B noktasının koordinatları A virgül A edecektir. Ve bu B noktası tam olarak doğru denkleminin üzerindedir. Buraya da A, buraya da A yazdığında doğru denkleminin üzerinde olan B noktasının AA değerlerini bulabileceksin. A eksi 2A'dan eksi A yapar. Karşıya atarsam artı A yapar. Yani 6 eşittir A bulmuşuzdur. Buradaki karenin kenarının 6 olduğunu anlamışızdır. Şöyle de 6 yazdık, böyle de 6 yazdık, böyle de 6 yazarız kare sonuçta. Sonuç olarak x eksenini kestiği yeri de bulabiliriz. Y'ye 0 verirsek x'i eksi 6'da kesiyor. Şurası eksi 6 olursa burası tam olarak 6 birim olan yer olacaktır. Soruda neyi soruyor diye baktın. Sarı renkli boyalı bölgenin çevresi. Yani sana sorduğu şey esasında burada oluşan bu karelerin çevresi. Çünkü buranın tamamı sarı boyalı. Neyini soruyormuş? Çevresini soruyormuş. Şöyle düşünebiliriz istersen. Burada yukarıdaki yatayları bulalım. 1, 2, 3. Bu 3 parçanın toplamı aşağıdaki 12'ye karşılık gelecektir. Neden mi? Çünkü 1, 2 parça bu 6'ya karşılık geliyor. Yukarıda bir tane daha 6 olunca 1, 2, 3 parça 6, 6 daha 12 getirmiştir. Artı dedin. Aşağıdan 6, 6 diye bir 12 daha ekledin. Sağ tarafından 6 ekledin. Artı sadece neresi kaldı arkadaşım? Sol tarafı kaldı. 1, 2, 3 tane dikey parça kaldı. Şimdi bu parça birinci parça, dikkatlice bak. Bu ikinci parça, bu da üçüncü parça. Bunların toplamı tam olarak 6'ya karşılık geliyor. Yani sen buraya A desen, A'yı kullanmıştık soruda karışmasın. B desen, C desen, D desen. Buradaki az önce de söylediğim üzere D dikeyi, C dikeyi ve B dikeyi toplandığında 6 birimlik bir uzunluk daha getiriyor. O zaman şeklin çevresinde toplamda 1, 2 ve 3 tane 12'den 36 gelecektir. Birinci soruyu çözmüş olacağız. 2 numaralı sorumuza geçelim. Diyor ki bir tane ev var. Evin iki tane yüzeyini görüyorsun diyor ve iki tane yüzeyinde toplam 5 tane pencere var diyor. Bu pencerenin analitik düzlemdeki gösterimini sana göstermiş, getirmiş, ortaya koymuş. Şuradan aşağıya doğru indik. X'i 6'ya bölünebilecek şekilde seçmek istedik. 6 tane A dedik buraya. O zaman 6A'yı 6'ya bölersek şurası yüksekliktir, A kadar yapacaktır. Şuradan da devam ettik. Y eşittir x doğrusunun üzerindeyiz. 6A gibi bir tane apsisimiz var burada. Bak 6A şuraya denk gelen apsis değeridir.
O zaman 6A'yı y eşittir x doğrusunda yerine yazarsan y'sine de 6A çıkacaktır. Yani yüksekliği de 6A'dır. Çünkü x y'ye eşitse bunlar aynı olmalıdır. 5 tane A kalmıştır. Çünkü bir tane A'sı aşağıda kalmıştır. Şimdi 3x doğrusunu kullanacağız. Bu 6A yüksekliğini şuraya ver. Bu sefer bu doğrunun y eşittir 3x'in üzerindesin ve yükseklik değeri yani y değeri 6 tane A. 6A eşittir 3x yazarsan bu sefer x'ini 2 tane A bulacaksın. 6A'nın 2A'sı soldaysa 4A'sı sağdadır. Bu dikdörtgenin 4A'ya 6, 5A diye kısa ve uzun kenarları belli oldu. Dikdörtgenin çevresini sana 18 birim olarak veriyordu. O zaman tutalım 4, 5 daha 9, bir 4, bir 5 daha 18 tane A. Bu dikdörtgenin çevresidir. 18'e eşittir. Buradan A sayısı 1'dir. O zaman dikdörtgenimizin kenarları 4'e 5 yapacaktır. Dikdörtgenimizin kenarları 4'e 5 yaparsa alanı 4 kere 5'ten 20 gelecektir. 20, 40, 60, 80, 100. 5 tane dikdörtgenimizin toplam alanı 100 yaptı. O zaman şöyle yazalım. Pencere alanları 100 birim kare. Sana diyor ki bir birim karelik yüzeyi 5 TL'ye boyayan bir usta bu evin iki yüzeyini, bak bak dikkat et, iki tane yüzeyini boyayacak diyor usta sadece. Ne kadar paraya boyar diye soruyor sana. Öncelikli olarak buradaki alanı bulabilirsin. 9 çarpı 15'ten bu dikdörtgenin alanı 135 eder. 135'lik alan artı dedin. Burada da 9 çarpı 12'lik dikdörtgenin var. 9 kere 12 de 108 yapacaktır. Buranın toplamı 243 birim kare yapacaktır. 243 birim kareyi boyamayacaksın. Pencereler boyanmaz. Dolayısıyla pencerelerin alanlarının toplamı 100 olduğu için 243'ten 100'ü çıkarırsan sen 143 birim karelik bir alanı boyayacaksın. Ve her bir birim kareyi 5 TL'ye boyadığın için 143 birim kareyi ne yapacaksın? 5 ile çarpacaksın. 5 kere 3 15'in 5'i elde var. 1 5 kere 4 21 elde 21'in 1'i. Elde var 2. 5 kere 1 5 2 de elde 7. Yani sen 715 TL'ye bu ustaya bu evin iki yüzünü boyatacaksın. Ne yaptık? İki dikdörtgenin alanlarını hesapladık. Bu alanları topladık. İçinden pencereleri düştük. Kalan alanı 5 ile çarptık. Niye 5 TL ile çarptık? Çünkü her birim kareyi 5 TL'ye boyuyordu ustamız. Dolayısıyla 715 TL'ye de tamamını boyamış oldu. Sorumuz bu kadar. 3 numaralı sorumuz diyor ki iki tane aynı renkli boyalı kare özdeş, diğer aynı renkle boyalı mavi olan karelerin de özdeş olduğunu söylüyor. D1'in eğimini veriyor, D2'nin denklemini soruyor. Soruya şöyle giriş yapalım. Biz bu doğrunun eğimini bulmak istiyorsak eğer küçük karenin kenarı A ise burası da A olacaktır. Büyük karenin bir kenarına B dersek buranın da toplam B olması gerektiği için B eksi A kalacaktır. Yine kare kenarı, yine B, yine kare kenarı, yine A.
Bu doğrunun eğimini şuradaki bir açıyla yani alfa açısının tanjantıyla, yani yöndeşten buraya çıkarsak buranın tanjantıyla söyleriz. Alfanın tanjantı karşısı olan b eksi a'nın komşusu olan a artı b'ye oranıdır. Bunun da eğim olan 1 bölü 3'e eşitlenmesini söylemiş. Bak eğim 1 bölü 3'tür demiş sana. O zaman buradan içler dışlar yapalım. A ile B birbiri türünden bulalım arkadaşım. O halde B eşittir 2 tane A gelecektir. Yani bunun bir kenarı A'ydı, bunun bir kenarı B'ydi. B 2 tane A çıktığına göre A'ya 2A gelmiştir. Yani şurası 2A olursa burası 1A olacak. Burası da 1A kare sonuçta. Diyor ki K'nin koordinatları. K'nin 3A X'i 1A Y'si var. Bu koordinatların toplamını sana 8 olarak veriyordu. O zaman 3 bir daha 4 tane A'yı sana 8 olarak verdiği için A değeri 2 olmuştur. C ve D köşelerinden geçen D2'nin denklemini arıyorduk. Şimdi sevgili arkadaşım burası D2 doğrusunun geçtiği bir noktadır. 3A kadar mesafe var burada. A2 iken 3 kere 2'den burası 6 noktasıdır. Yani benim aradığım D2 6,0 noktasından geçiyor. Bir de karenin D köşesinden geçiyor. Karenin bir kenarına 2A demiştik. A'yı da burada 2 bulmuştuk. O halde burası da 0,4 noktasıdır. O zaman 0,4'ten geçen ve 6'ya 0'dan geçen bu doğrunun denklemini arıyoruz. Bunu pratik olarak şöyle yapabiliyorduk. X eksenini kestiğimiz yer neresi? Şurası. Ne arkadaşım burası? 6 artı bölü y eksenini kestiği yer. Şurası da 4. X'i kestiği yeri x'e böl, y'yi kestiği yeri y'ye böl eşittir 1. Arada da artı var. Doğru denklemi bulmanın bir yolu da buydu. Zaten bu iki noktayı bulunca şıkları denesen de çıkar. Mx artı n desen de çıkar. Doğru denklem formülü de kullansan çıkar. Ben bu şekilde x ve y'yi kestiğinde bu yolu kullanıyorum. Paydalarını eşitleyelim. 12'de buluşturabiliriz. 2 ile burayı genişletelim. 3 ile burayı genişletelim. Sonuç olarak 2x artı 3y bölü 12 eşittir 1. Karşıya atarsak 2x artı 3y eşittir 12. İçeri çeksek eksi 12 eşittir 0. Neredeymiş? İşte buradaymış. 2x artı 3y eksi 12 eşittir 0. Üçüncü soru bu kadar. 4 numaralı sorumuz bir paralel kenar veriyor bize. Diyor ki paralel kenarın, birazcık küçülsek mi? İyi. Bir paralel kenarın BD köşegeninin denklemini soruyor bize. Elimizde ne var? B köşesinin x ekseninin üzerinde olduğu bilgisi var. X ekseninin üzerinde olan doğrunun, noktanın özür diliyorum, y'si sıfırdır. Değil mi arkadaşım? Öyleydi. Y ekseninin üzerinde x sıfırdı, x ekseninin üzerinde y sıfırdı. Hocam bu bizim ne işimize yarayacak? Bak, paralel kenarın köşegenleri ortalıyordu birbirini. Şu noktanın koordinatlarını birazcık kolayca bulabiliriz gibi duruyor. Ne diyorduk arkadaşım? Y'sinin değeriyle y'sinin değerini toplayıp 2'ye bölersek orta nokta olan bu köşegenin tam ortasının y'sini söyleyebiliriz seninle.
8 ile 0'ı toplayıp 2'ye bölsem 4 yapar. He, sen ne buldun şu anda? Bu doğrunun üzerinden bir nokta buldun. Y'si 4'müş. Hocam y'si 4 ise x'i ne olur? Bak doğru denklemine yerine yazacaksın. Y'sini 4 olarak buldun. Y yerine 4 koy. 4 kere 2 8. Eksi 5 3 yapar. Eksi x'i karşıya atarsak artı x olur. X'i de 3 gelir. Ne oldu? 3,4 olarak buldun. Neyin peşindeydin sen? BD'nin denkleminin. BD'yi 3,4 noktasından geçen bir doğru olarak gördük mü? Gördük. Bir de nereden geçiyor? Eksi 2'ye 8'den geçiyor. Bu iki noktadan geçen doğrunun denklemini bulabiliriz. Önce tabii ki de eğim bulacağız. Eğim ne diyordu? Y'lerin farkı. 8'den 4 çıkardık, 4 kaldı. Bölü ne diyordu? X'lerin farkı diyordu. X'lerin farkı da bunların farkı demektir. Dikkat et, 4'ten 8'i değil 8'den 4'ü çıkarttın. Yani aşağıdan yukarıya bir çıkartma yaptığın için aşağıda da aynı şeyi yapmalısın. Eksi 2'den 3'ü çıkaracaksın, eksi 5 bulacaksın. Doğrunun denklemini bulduk, hazırladık. Neydi doğru denklemini yazarken yaptığımız iş? X eksi x1 eşittir y eksi y1. Şundan faydalandım ben soruları çözerken. Eğim gördüğüm yere eksi 4 bölü 5 bulduğum değerini yazarım. X1 ve y1 değerleri buradaki değerlerden biridir. Ya buradan ikisini birden alacağız ya da buradan ikisini birden alacağız. Bir buradan bir buradan alınmaz biliyorsun. X1 olarak bunu, y1 olarak da bunu seçebiliyorum. 3 ve 4. Her ikisini de seçebilirsin bu arada. Cevap aynı şekilde gelecektir. Birbirini dengeliyor bir şekilde. Buraya kadar geldik. Dağıt 4'ü içeriye. Eksi 4x eksi eksi artı 12 5y eksi 20. Şıklara baktım. Y ile başlayanlar da var. X ile başlayanlar da var. 5y karşıya atsam artı 4x. Evet. 5y'ye bu şekilde duracak şekilde 4x'i yanına alalım. O şekilde vermiş şıklarda. 5y artı 4x. Şu 12'yi de eksi olarak alalım. Eksi 20, eksi 12, eksi 32. Bakalım şıklarımıza gidelim. 5y artı 4x eksi 32 oldu. Ön sayfa bu kadar. Arkaya geçelim. Diyor ki analitik düzlemde A köşesi y eşittir x doğrusunun üzerinde, B köşesi de bilmem ne doğrusunun üzerinde. CD kenarı da x ekseninin üzerinde olan kareyi çiz. Şimdi bir tane x eksenine, bir tane y eksenine, bir tane y eşittir x doğrusuna, bir tane de x artı y eksi 9 doğrusuna ihtiyaç var. Şimdi burası y eşittir x doğrusu, sen de biliyorsun. Bu doğru tam ortadan çıkar. Yani açıortay doğrusudur. Diğer bir adı da sen de biliyorsundur. Birinci açıortay doğrusudur. Şu açılarımız 45 45'tir. Bu da x'ine 0 verdiğinde y'yi 9'da kesen, y'ye 0 verdiğinde de x'i 9'da kesen bir doğrudur. Yani hem burası 9'dur hem burası 9'dur. Dolayısıyla bu da 45 45. Şurası da 9 birim, burası da 9 birim. Şimdi CD kenarı da x ekseninin üzerinde olan bir tane kare çizecekmişiz. Geldik bir tane kare çizmeye çalıştık. Bu kareyi aldık, oturtmak istiyoruz. Şimdi iki tane yöntemimiz var. Birinci yöntem, bu kare bu şekilde oturabilir.
Tam dikkat ettiysen şu şekilde. Bir köşesi y eşittir x'in üzerinde, A köşesi diyordu, yukarıda yazıyor. B köşesi x artı y eksi 9'un üzerinde ve CD kenarı da x ekseninin üzerinde olan doğruyu çizmişizdir. Kareyi çizdik, özür diliyorum. Şimdi başka nasıl yapabiliriz? Bu şekilde de götürebiliriz değil mi arkadaşım? Şöyle bir tane daha kare yapmaya çalışabilirdik, daha büyüğünü. Zaten şıklarda olabiliri arıyoruz biz. Bu şekilde baktığımda şıklarda göremiyorsam diğer şekilde aramalıyım. B köşesinden ve orijinden geçen doğru denklemi hangisi olabilir derken aslında bunu aradığımızı anlıyoruz birazcık. Çünkü şöyle bir doğruyu arıyoruz biz. Bu doğrunun dikkat etsen burası küçük, burası büyük, pozitif bir şekilde gelmiş eğimi. Küçüklü büyüklü ve pozitif bir şekilde gelinmiş. Bakıyorum küçük değer, büyük değer. Payı küçük, paydası büyük. Edirne şıkkı tutabilir. Adana'da tutabilir. Edirne ve Adana'dan bir tanesini bulduk. Bulamadık, işler değişebilir arkadaşım. Ne yapalım? Şöyle bir yaklaşalım. Hangisi olabilir demiş. Bilgilerin hepsini zaten almışız biz üzerinden. Şimdi şöyle bir şey var. 45, 90, 45 üçgenin var senin. Buraya A dersen burası da A olacaktır. Şurası da A olacaktır. Bu 9 birimi silelim çünkü sen de biliyorsun ki 9 birim ekseni kestiği yerde buranın tamamıydı. Yine 45, 90, 45'ten dolayı bu A buraya da gelecektir. Karenin kenarı olduğu için burası da A'dır. 1, 2, 3'ü de beraber 9'u getirecekler. O zaman sana 3A eşittir 9 yazıp A'yı 3 bulmak düşer. Karenin bir kenarını 3 olarak bulmuşuzdur. Sana ne diyordu soruda? Bir tane doğru denklemi istiyorum senden. O'dan ve B'den geçsin diyordu. Bu doğrunun sen de biliyorsun orijinden geçtiğini gördüğümüz için eğimini bilsek yeter. A bölü 2A. A'yı bulmamıza çok da gerek yokmuş aslında. Buraya A deyince, buraya 2A deyince soruyu bitirmişiz zaten. Bu doğrunun eğimi 1 bölü 2 gelmiş bile. O zaman eğimimiz 1 bölü 2 olursa orijinden geçen bir doğru y eşittir mx modunda yazılıyordu. O halde m yerine 1 bölü 2 koyarsak y eşittir 1 bölü x'i bulmuşuzdur. O zaman soruyu cevaplamış mıyız? Cevaplamışız. A şıkkında 1 bölü 2'miz vardı. Bulamasaydık öbür türlüsünü denerdik değil mi arkadaşım? 5. soruyu geçtim. 6. sorumuzda bir sürü yöntem var arkadaşım. Bunu oran orantıdan mantıkla da çözebiliyoruz. Doğru denklemlerini kurarak da çözebiliyoruz. Geometriyle de çözebiliyoruz. Tabii ki ben bir geometrici olarak geometri yolundan bahsedeceğim. Şurası 19'dan 4 çıkarılırsa 15 birimlik boy farkı var. Sana ne diyor? Ne zaman eşit olur boyları diyor. Arkadaşım bak, boyların eşit olduğu yer burasıdır. İki grafik burada çarpıştığı için ve buradaki aldıkları y değeri ortak olduğu için boy grafiği değil mi? Y ekseni üzerine boy yazmıştır.
Turuncunun şuradaki değerinin y değeri buraya gider. Yeşilin tam buradaki y değeri o da buraya gelir. Dolayısıyla tam bu kesişme noktasında boylar eşittir. Umarım seni bu konuda ikna edebilmişimdir. Dolayısıyla bana buradaki ay değerini soruyor. İkisinin kesiştiği bu değer, şuraya x dersem x eksenin üzerindeki kaçıncı ayda boylar eşit olur derken x'i istiyor. Umarım anlaşmışızdır. Biz x'i arıyoruz. Diyor ki 14. ayın sonunda boy farkı 27. Sallıyorum 14. ay şöyle bir şey olsun. Burada çektim. 14. ay şuraya bir yere gelmiş olsun. 14. ayda bunun boyu buraya kadar, bunun boyu da yeşilin boyu da buraya kadar gelmiştir. Boylarının farkı da burasıdır. Nereden biliyorum? Çünkü burayı boy olarak göstermiş y eksenini. Y eksenine paralel doğrultudaki şu fark boylar arasındaki farktır. Sallıyorum boylar arasındaki fark, boylar arasındaki fark. Bunların hepsi boylar arası farktır. Şu anda 0. ayda yani hiç gitmemişken başlangıç boyları arası 15 santim olarak zaten bekliyor bizi. Ne dedik biz? 14. ay sonundaki fark 27 santim olarak burası olsun dedik. Şimdi 15'e 27 ne buldum? Sana kelebek buldum. Benzerlik oranını bulalım bu kelebeklerin. Birinde 15 var, öbüründe 27 var. Ben bunu kaçla sadeleştirebilirim? 3 ile. Ne çıkar? 5'e 9 çıkar. Küçük kelebek 15, büyük kelebek 27. Dikkat et. 5 küçük kelebekte, yani şuraya 5M yazarsan buraya 9M yazacaksın. Biliyorum orantısız oldu ama daha fazla uzatıp göstermem gerekiyordu. Daha çok uzatıp göstermeye üşendiğim için böyle orantısız göründü. Halbuki biraz daha uzatınca 27'yi 15'ten daha büyük gösterebilirdik böyle. Neyse, buradan sonrasını anlatayım ben sana. Şöyle bir tane yamuğumuz var. Dikkat ettin mi arkadaşım? Bu da Thales yapılan şeklin ta kendisidir. Thales'e göre 5M'ye karşılık olarak buradaki aralık 5A olursa 9M'ye karşılık olan buradaki aralıktan dolayı 9M gelecektir. Bunu hemen yazıyorum, daha iyi anla diye azıcık açıklayacağım. 5A buraya yazarsam 9M'den dolayı 9A da buraya yazacağız. Tekrar söylüyorum, orantısız oluşu benim çizimimden kaynaklı. Thales şöyle diyordu arkadaşım, hatırla. Sallıyorum şurası A, burası B olduğunda A'nın karşısı A ile orantılı A çarpı K. B'nin karşısı B ile orantılı B çarpı K. Yani biz bunu sorularda şöyle kullanabiliyoruz. 2 burası, 3 burası, 4 burası. 2'ye 4 baktı, 3'e 6 baktı diye orantı kurabiliyorduk. Ben de tam olarak onu yaptım. 5M'ye 5A, 9M'ye 9A dedim. Şurası 14 tane A geldi. 14A 14'e eşit oldu. Buradaki değerden dolayı A değeri 1 çıkacaktır. Kaçıncı ayın sonunda? 5. ayın sonunda x değerinde eşit oluyordu boyları. Biz x'i arayacağız diye en başta anlatmıştım. A1 iken 5 kere 1'den 5, x'in olduğu yeri bulmuşuzdur 5. ay. Anlatılınca uzun gibi dursa da aslında Teorik olarak yaptığımız iş şu. 27'yi yazdıktan sonra 15 ile 27'den dolayı 5M 9M deyip 5A 9A demek. Yani bilen birisinin bir dakikadan daha kısa sürede belki de çözebileceği bir yöntemdir bu. O zaman ne yapıyoruz? Soruyu geçiyoruz. A köşesi orijinde. B köşesi y eşittir x'in üzerinde. C köşesi y eşittir eksi x'in üzerinde. Üstte mi alsam altta mı alsam al bir yerde arkadaşım, sorun yok. Yani çıkarsa sorun değiştiririz yerini. Tuttum B'den C'ye geldim. Şurası da A. ABC üçgenini sana oluşturmuş muyum? Oluşturmuşum. Diyor ki ABC üçgeninin ağırlık merkezi. Üçgenin ağırlık merkezi nerededir? Şimdi ben bunun üzerinde mi değil mi hiç ilgilenmiyorum arkadaşım. Olabilir, olmayabilir. C'yi daha yukarıda, B'yi daha aşağıda alırsan sonuç olaraktan burası 45, burası 45 olduğu için bu sadece açıortay gösterir sana. Kenarortay olmayabilir. Ha, sen tutarda bunu böyle dümdüz seçersen o zaman hem kenarortay hem yükseklik hem açıortay hepsini gösterebilirsin ama ben bunu bilmediğimiz için böyle söylemek istemiyorum. Ağırlık merkezi rastgele bir yerde olsun. Sallıyorum burada olsun. Sorunun çözümünü değiştirmeyecek ki. Ağırlık merkezinden y eşittir x doğrusuna olan uzaklığın, yani buranın sana kök 2 olduğunu söylüyor. Varsay ki ağırlık merkezi burası olsun. Ağırlık merkezinden kim geçer? Kenarortay geçer. Şöyle geçtim, kenarortayımı gösterdim. Şöyle geldim, dikimi indirdim. Ben ağırlık merkeziyim. Üzerimde oranlar var. K'ya 2K gibi oranlarımız var değil mi arkadaşım? Şuradan şuraya kadar, G'ye kadar 2K. Şimdi şunu gör. Bu kök 2 90 derece, 90 derece, 90 derece olduğu için burada bir kare oluşturmuşuz. Kare mi desem dikdörtgen oluşturmuşuz. Özür diliyorum. Bu bir dikdörtgen. Bu kök 2'yi buraya alabiliriz. Şurası kök 2 olduğunda oran yapabiliriz. Şöyle düşün. K, 2K. Kök 2, 2 kök 2. Bak çok seri geldi. 1K'yı 1 kök 2 görüyorsa paralel aralıktan 2K'yı 2 kök 2 görecektir. Burayı buldum sana. C'nin koordinatlarını soruyordu. Y eşittir eksi x doğrusu üstü 45, altı da 45 tabii ki de. Yani 45, 90, 45 üçgenidir bu. 3 kök 2 varsa 3, 3 diyeceksin. C'nin koordinatları sola kaçıyor, eksi 3. Yukarı çıkıyor, artı 3, eksi 3, artı 3 koordinatlarını bulmuşuzdur. Testimizin son sorusu, analitiğin son sorusu. Bitiriyoruz arkadaşım. Dik koordinat düzleminde y eşittir 2x doğrusunun birinci bölgede kalan kısmı. Hemen çizmeye başlayalım. Sana tahmini olarak bir y eşittir 2x yaptım. Şimdi şöyle biliyoruz değil mi? Y eşittir x tam ortadan çıkıyor. 2x, 3x, 4x, 5x derken böyle y eksenine doğru yaklaşıyoruz. X büyürse y'ye yaklaşıyoruz. Sebebi de şu. 2x yani x'e 1 verdiğinde y'de daha yüksekte olan 2 değerine ulaşman gerekiyor. 1 burasıysa 2 burası olacak ya arkadaşım. O yüzden x büyürse y'ye yaklaşıyoruz bu tarz orijinden geçen doğru denklemlerinde. Ne diyor sana? Üzerinde bir tane A noktası seçiliyor diyor. Sallıyorum, şurada bir A noktası seçmiş olalım.
Evet, birinci bölgedeki üzerinde seçtik. O noktası orijin olmak üzere, tamam, şöyle bir O noktası orijinimiz varmış. OA çaplı bir tane çember çiz diyor. Çemberimizi çizdik. OA'nın çap olmasını sağlayacakmışız. Tuttuk, oturtmaya çalıştık. Cuk diye oturtmuşuzdur. Tamam. Y eksenini B noktasında kesmektedir. Ne diyor? OA çaplı çember Y eksenini B noktasında kesiyor. Bak bak. Şurası B noktası özel bir yer. Birazdan şunu göstereceğim. Kavga çıkartma. Baştan söylüyorum. Şurası OA çap değil miydi? Çapı gören açı 90 derecedir. Burası 90 derece olduğuna göre yere paralel olmalıdır. Bunu baştan söyleyelim sana. Çünkü burası da 90'dır değil mi arkadaşım? Bak 90 90 olurlarsa U kuralından dolayı burasının paralelliği söylenir. Buna acele etmiyorum. Birazdan kullanacağım ama bilgin olsun. Sonra da B noktasında kesmektedir dedikten sonra OB çaplı yeni bir çember çizmemi istiyor. Bir çember daha çizecekmişiz. Bu çemberi değişik yapalım da işler çok karışmasın. Şöyle yaptık gitti. Bu sefer çemberimizin çapı ne olacaktı? OB olacaktı. Tam OB olacak şekilde oturtmaya çalışalım bunu. Bunu da hallettik. Şimdi kırmızı çemberin çapı OB arkadaşım, doğru mudur? Y eşittir 2x doğrusunu 2'ye A. Şimdi kırmızı çember y eşittir 2x doğrusunu burada kesiyor. Buradaki noktanın koordinatlarından 2 virgül A'yı sana veriyor. Sen 2 virgül A'yı nasıl kullanacaksın? Önce şöyle çek. Kırmızı çemberin çapını gördüğün için 90 derece ol. Az önce konuşmuştuk. Şimdi böyle çek. Bu sefer mavi büyük çemberin çapını gördüğün için şöyle 90 gel. Dikten dikindi Öklit var. Doğru söylüyorsun. Öklit içinde Öklit yapacağız seninle. Şu A'yı bulalım önce. Sevgili arkadaşım, A değeri 2 virgül A olarak bu doğrunun üzerindedir. Yani apsisi 2 olan şurada x yerine 2 konulursa y'si 4 gelir. Yani bu A değerini sana her ne kadar söylemese de aslında bellidir. Burası doğrunun üzerinde yazıldığı için 4 olarak bulunabildi. Şimdi hoca Öklit'in içinde Öklit dedi, ne yapıyor? Ben Öklit'i burada yapmayacağım aslında. Şuradan dikindireceğim arkadaşım, burada yapacağım. Şuradaki 2 değeri apsis değeri olup burasıdır. 4 değeri de buranın yüksekliğidir. Öklit'i nerede yapacağım arkadaşım? Şurada yapacağım. Dikten dik iniyor. Öklit'im var bu üçgende. 2'nin karesi 4 eşittir. 1 kere 4 4. Kontrol et. 2'nin karesi 4. Evet. 4 kere 1 4. Evet. Dikten dikindi Öklit'i sağladı. Sana A noktasının ordinatı nedir diye soruyor. Yere paralel olduğunu en baştan beri konuşmuştuk. 4 bir daha 5 burası. 5 burası. A'nın ordinatı 5 diyoruz. Artık testi bitirmiş oluyoruz. O zaman görüşmek üzere diyorum. İyi çalışmalar.